Hinterlegt in dieser Macht nicht Drama und das Karma, Karma, Karma.
Man, Obi hat Bock, man hat's nicht. Trap House, Bootlegs, Jeans wird an, doch man ist nicht gamsig. Man hat Qualida, Djangos, Kribbeln, mach Angela.
You are like a baby.
Wachstum süß wie Baklava, schmeiß mit Kapseln, mach mein Paradan.
Watch this.
Ich nicht mach, macht sein anderer. Flex wie Badu, Boss gesagt, was Planung. Über Asch macht Planung, hier Straf macht Ach, macht Ouch. Mach mein Schnappen, ja den Weg, den ich wählte, ist krumm. Seh Cops auf links, auf die dreh nicht um. Die Szene liegt wie Adana, Spieß faul rum. Oi Broski, komm, wir drehen Spieß um. Steppe durchs Viertel, all black like China mit mehr 2 G Designer. Gucci, grün.
Buraya ben nasıl atlıyorum, geç mi atlıyorum, erken mi atlıyorum bilemedim ki. Evet arkadaşlar, yepyeni manyak psycho videoyla karşınızdayız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Cansını seviyorsunuz kardeşlerim. One Man Squad girdik arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Ananı avradın ila.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Kaç oğlum kaç.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım kaç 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 ananı avradım.
Şimdiden önce benim oraya gitmem lazım. Aha. Vallahi arkadaşlar bir sürü adam geldi. Kaçıyor lan o. <laughs> Vallahi iyi kaçtık oradan ha. İyi sırıldık oradan. Gidiyorduk yoksa vallahi. Sağımızda ekip var da. Bu topuk yaptı ya. Vallahi hızlıca rush'a gideceğim arkadaşlar. O yukarıya kaçtı da. Onunla uğraşamam şimdi. O kaldırsın. Onlar yine bana gelir. Bir kit bulayım, bir yelek melek bulmam lazım. O adamın lootuna bak baba yana. O adam bizi delik deşik edecekmiş ya lan. Aha. Oo güzel güzel güzel. Bundan oynamam lazım hızlıca. Oraya pustu.
Seni kaçırmam lazımdı kardeş. Seni almam lazımdı. Sen unutun bana lazım. Sen unutayım ondan sonra hemen taktik oynamam lazım arkadaşlar. Şimdi arkam gelebilir. Bunu hemen alacağım. Lootlayacağım. Aha. Oo, iyi vurdum onu da. Nasıl pusmuş görüyorsunuz mu arkadaşlar? Yılan ke.
Baba manzara ke. Çatı ke, havuz ke.
Sen beni orada bekle ke.
Öldürüyoruz ke. Doğa ke, huzur ke.
Vallahi bu sağdakinden ben korkuyorum ya.
Oğlum heyecanlanma lan.
Daha 22 kişi var. Ve güzel güzel. Aa bak ben biliyorum ya, o sağdaki var ya. Çok yanlış kahpe oyun oynuyor. Ananı CEO. Sen ne yapıyorsun lan kardeş tek başına buralarda? Vurdunuz lan. Bak gördün mü? Bak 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 bak. Oradayım oradayım.
Arkandayım lan.
Aha. Onu benim vurmam lazım diyor. Beni vurdum. Aha gördüm onu. Abo çok kötü. Bir de bomba geliyor bana. Onu kaçırmam lazım diyor.
Elini indir, hareket yapma amına.
Ananı Amına adam ölümsüz lan Hilmi abi. Kaç tane vurdum ha?
Hile, hile kesin hile. Amın.
Düşmüyor mu lan dayı?
Oğlum, bende pik vardı ya.
Pink mi var ya?
Yemin ederim var ya, kaç tane sıktım da düşmedi ya la. Son anda vurdum adamı. Ben Adana'da One Man Squad giriyor mu Hilmi abi? George atlıyorum mesela.
Evet.
George Pool'u temizliyorum. Ondan sonra Rush'a çıktığım zaman pusucu ölüyorum la. Abi internetim bak ona abi geriye atıyor ya.
Aynen öyle.
Şu interneti bir halledeyim.
Evet.
Ondan sonra bak senin kardeşine.
Hadi bakalım kardeş.
Pro alayım kardeşim. Ya mini. Mini mi pro mu sence?
Valla mini diyorlar ama bilmiyorum ki dayı ya.
Ya o oynamaktan gerçi. Abi şimdi bizim için sıkıntı olan şey biz o büyük tabletlere alıştığımız için mini bize çok zor gelecek ona alışana kadar. O da var. Kaldırmalı oyun değil mi?
Aynen kaldırmalı dayı.
Adam bizi hızlı kalsın vuruyordu lan. Adamı var ha. Ne kadar sıktım la. Düşmedi la.
Dayı burada seri oynayacağız. Burada çat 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 döşeceğiz geçeceğiz ya.
Aynen aynen abi. Aynen aynen abi. Çat çat pat pat. Tak tak çık.
Çatapat yani.
Bak Uğur buna kesin bir şey koyar. Tak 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 çat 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 pat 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 yapacak. Ondan sonra alacak geçecek.
Alıcık geçicik.
Aynen aynen. Aynen.
He benim Batu çekmiş şerefsiz. Seni gördüm.
Vay ganere vay. Kimmiş o, neredeymiş?
Aa burada da. O Ganere'nin vurdum geçtim içinden.
Bir daha kaldı. Hadi bakalım bir info da at.
O tamam dayı ki.
Bravo dayı ki.
Baygını çeken ne öyle? Her bulduğum botu vurun mu? Aa botum vurmamış lan bu.
Yok ya.
Yazık oldu be.
Tüh lan bedavadan vurdu.
Bedavadan vurduk ya. Tüh.
Yok la bedavadan değil.
Vurmamamız lazımdı bunu.
Değil değil yine vuracaktık.
Aa bu oyunda senin adamını vurmadın mı vurmuyorsun değil mi?
<laughs>
Aha.
Dayı bende 4 var da.
Sen vurun bunu.
Göremiyorum ki.
Ana.
Oo.
Dayı ki ben birini düşürdüm, iki kişiler dayı ki.
Tamam dayı, oraya oynayalım o zaman yavaşça.
Dayı ben supportlamam lazım seni. Sen o iki kişiler çünkü seni çalarsa vururlar. Ben supportlayacağım, sen gideceksin.
Dur dayı, ben supportluyum o zaman. Sen yürü.
Çok güzelsin ki. Dayı depe de var ya.
Aldık 10K.
Dayı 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 dayı. Dayı dayı dayı.
Dayı ne diyorsun?
Dayı.